Dur, daha uyandırma. Bırak bir saat daha uyusun. Biliyor musun Logan? Bu hiç kuşkum yok ki uzun zamandır yaşadığım en güzel geceydi. Ama bunu hak etmiyorum. Değil mi? Bir şey yaptım. Korkunç bir şey. Westchester'da neler olduğunu hatırladım. İnsanlara daha önce de zarar vermiştim. Bugüne dek fark edemedim. Sen de anlatmadın. Bu yüzden sürekli kaçıp duruyoruz. Sanırım seni sonunda anlıyorum. Logan.
Şahane bir şey.
Hani sadece kızı alacaktın?
Sana yeni bir şey kullanacağımı söylemiştim. Dostlarının şans varken kaçmalıydılar. Sen de öyle.
Nate! Kızı bırak.
Hayatım.
Orada kal Will! Dur!
Katie! Katie! Katie!